Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Candycraft'ta Egg Wars'da oynuyoruz. Yanında Uğur var. Hoş geldin Uğur.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar hemen bunun mantığından bahsedeyim. Takımlar iki kişilik. Oha, hiçbir şey yok lan.
Aynen. Oğlum bu tarafa gideceksin <laughs> manyak.
<laughs> Tamam, korktum bir an.
Ben de mindfuck oldum da ondan sonra baktım bu tarafa.
Aynen. Arkadaşlar Egg Wars Duo'nun mantığı takımlar iki kişilik.
Nasıl nereye gidiyor? Bu ne oğlum?
Oğlum bir sus lan.
<laughs> Tamam.
Dur, ne diyordum? Takımlar iki kişilik.
Evet abi.
Ee, sadece iki kişi var. Güzel bir oyun modu. Candycraft oynuyoruz. Aşağıda nasıl kayıt olacağınızı ve I P adreslerini bulabilirsiniz.
Evet. Bu tipsizlerin hepsini eleyeceğiz arkadaşlar.
İnşallah. Amin. Şimdi e, ev var lan burada.
Optifine indirdiğim için çok kasma yok öbür Egg Wars videosundaki gibi. Onun için kesin kazandık ya, kesin kazandık.
Uğur, burası senin yatağın mı?
Efendim?
Gelsene, bir ev var burada. Burası senin yatağın mı?
Bak şimdi dur bakayım. Bu sede yanındaysa o yatağım benim yatağım.
Bak bir. Yo yo, tek kişilik ya. Sandık falan da var. Senin mi acaba?
Nerede? Nerede?
Ev var ev. Suyun kar.
Dur lan bir çıkamadım şuradan.
Kim öldü lan?
Birisi başarılar yazmış. Oğlum yeneceksin, ne başarılarız?
Thank you.
Bakayım.
Gel gel. Şura, şura senin yatağın mı?
Yalnız üzüm yerken dilimi ısırdım. <laughs> Dilimi.
Ya adam üzüm yiyor ya. Ya ben bıktım.
Bakayım.
Biri videoda fındık yer.
Bu benim yatağım mı?
Biri... Ha, aynen. Al şöyle osurayım seni yatağa.
Ne kadar komik.
Ulan Uğur ya. Abi biri videoda üzüm yer.
Güzel.
Biri o gider fındık yer. Ben bunlardan çektiğim nedir ya?
Aynen.
Allah Allah.
Videodan önce üzüm yedim. Arkadaşların kesin canı çekti bak şimdi.
Arkadaşlar canınız çektiyse sakin olun.
Yorumlara on yaz.
<laughs> On ne alaka lan?
<laughs> Dur lan iki tane dem altın alacağım. İki tane altın at.
Al.
İşte budur ya. İşte bu ya bak. Adam gibi adam.
Hani köylü nerede lan?
Sel demiri üç level hayvan gibi demir gelecek. Demirden sıkıntımız yok.
Oğlum köylü nerede?
Tabii.
Sesi geliyor da kendisini <laughs> bulamadım.
Nerede lan harbiden?
Ha, evin içinde.
Hı, aynen.
Allah Allah.
Harita da güzelmiş. Biz bununla oynayalım bundan sonra.
Hani artık denk gel. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atarsanız daha hızlı gelir.
Yüksel.
Efendim.
Ortaya git. Ortaya git, beni kızdırma, ben defanstayım.
Gideceğim abi de orta nerede ya? Ha şura mı?
Benim tövbe estağfurullah.
Oğlum ne diyorsun ya?
Yüksel, ben ilk önce bunları geliştireceğim. Sonra altından obsiden yapacağım. Sonra ok alacağım. Hiç kimse gelemeyecek. Sen ortaya git. A- elmas getir. Ondan sonra ortadaki yol kır, bu kadar işte.
Abi ortayı ben bulabilsem.
Oğlum sen çankları fulle, bende düşük kasmasın diye.
Öyle mi? Dur fullleyeyim ben.
Etrafa da bak. Etraftan biri gelirse Egi kapla aynen. Bak adam pro ya.
otuz iki yaptım. Dur, hafif kasma var yeni yüklendiği için. Okey tamam. Ortayı şimdi bulacağız abi. Ee, abi sen Ege'de göz kulak al bak. Ege uzakta.
Eyvallah tamam.
Şura ne be?
Dur lan ben de şu çankı yükselteyim.
Şu bizim karşıdaki şey ne?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar daha fazla Egg Wars için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen abi, daha hızlı gelir. Bak şimdi biz şey yapıyoruz, tamam mı? Ee, hani nedir? Değerlendirme. Şimdi Build Battle'ın da like'larına bakıyorum. Speed Builders'ın da like'larına bakıyorum. Hangisi daha fazla geliyor onun değerlendirmesi yapıyoruz.
Aynen.
Ona göre yani. Keyfimizden like istemiyoruz yani. Sizin isteklerinize için.
Ortası orta orada mı kardeşim? İstersen ben gideyim sen Ege bak.
Ben de bilmiyorum, gidiyorum oraya.
Ben çok güzel kapışırım. Kap.
Çok güzel kapışırsan sen git, ben arkandan birazdan geleceğim. Bir set çekeyim de.
Oğlum sen arkamdan gelme. Başka yerden gelirler. Şak diye.
Abi şu karşıyı merak ettim ben. Ora ne ya?
Adam merak etti şimdi. Lan bize ne?
Dur dur ben yol çekip gideyim abi. Sen savunmada kal biraz.
Sen ne kadar şerefsiz. Yüksel ek patlatayım mı?
Patlat abi.
Patlatamadı.
<laughs> Dur abi şöyle. Ha, kum taşı aldım, ben karşıya gidiyorum. Merak ettim ora ne ya öyle. Diamond falandır belki. Hop.
Ya şu Yüksel Ege'de bak bak ondan sonra şak diye gelmesinler sana uçmayayım.
Yok abi gelmezler ya.
Yok.
Kim? Onlar kim ya?
Ben obsidyen kaplamadan gidiyorum. Belki bir mal obsidyen kaplamamıştır. Açıktır patlatırım.
Aynen çıplak elle patlatırsan. Sen beni takip etsene, gel şuraya beraber gidelim seninle.
Diyorum zaten. Orta değil mi orada mı orası? Orta neresi lan?
Abi blok aldın mı sen? Blok aldın mı?
Evet orta neresi?
Ortayı bilmiyorum işte. Şuraya bir gidelim. Doğru mu gidiyorum bir baksana ben.
Yüksel orası başka ek şey olmasın oğlum.
Yo hiç benzin. Yemek var mı abi sende?
Hayır. <laughs>
Oğlum çok hazırlıksız geliyoruz ya.
Aynen. Yüksel çabuk oğlum.
Arkadaşlar bu arada Skype mesajı bana geldi. Şey olmasın.
Kesin Buse atmıştı.
Yok oğlum bu sen Skype'ı mı var?
Yüksel arkanda adam var Yüksel.
Oha!
Ben sana ne dedim oğlum ya?
<laughs> Oğlum bizi bekliyor bildiğin, şuna baksana.
Dur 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 sen git Ege git çabuk git bize gelecek. Ege git sen çabuk git Yüksel.
Gelemez abi, dur dur gelemez.
Lan şerefsiz sen beni durduracağını mı zannediyorsun?
Aynen öyle. Ha bloğum bitti. Ben yemek falan alayım abi, ben gidiyorum.
Yüksel sen git Yüksel sen git ben Ege'ni kıracağım. Bu bana artistlik yaptı. Ben kaç kere Egg Wars oynadım yendim. Buna yenilirse.
Buna yenilirsen yani sen yaşama değil mi?
Yok lan o kadar da değil.
Oha da değil. <laughs>
<laughs> Aynen. Arkadaşlar şu takım
Arkadaşlar Texture Pack'in ismini e, açıklamada bulabilirsiniz bu arada, söylemeyi unutmayın.
muhtemelen bu pembe ise Ege patlamamıştır. Morsa patlamıştır. Boşuna uğraşıyoruz.
O zaman öldür gitsin abi ya. Ya bu hangi takım olduğunu nereden görüyoruz? Renkler nerede?
Yüksel Ege ne tarafta kalıyordu Yüksel?
Abi Egg direkt devam et. Evin arkasında bir yol olması lazım. Egg başka adada yani, anladın? Ben şuradan yemek falan alayım abi.
Oğlum adam geliyor lan.
Bize mi?
Hayır Yüksel öldüm yemeğim yok ya. Ulan Ege tarifi edemedim bana.
Abi bizim hazırlıklı gitmemiz lazım ya.
Yerim hazırlığını ya. Ben kaç kere deri setle kazandım bu oyunu biliyor musun sen?
Ya kazanırsın da oğlum işte.
Daha bizim altın bir level ya.
Aynen abi ya.
Ulan o çocuğun egini de...
Abi kaç altın? yirmi altından mı geliştireceğiz onu?
Sen bana çabuk demir at. O çocuğun egini patlatacağım.
Bende de az abi. on beş tane var. Dur ben set çekeceğim kendime.
Çık şuradan ya.
Başka başka demir yok mu ya? Tek mi?
Yok lan altta bir daha ben de oradan yamalıyım.
Sen de oradan git <laughs> bari. Gelmiş aynı yerde.
Bak bak şimdi atlatacağını zannediyor beni. Atlatacağını şerefsiz. Oğlum ben kim ya? Ben
Sen kimsin ya? Şuradan yirmi altın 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 ne ya?
yirmi altın altın.
<laughs>
<laughs> Ulan.
yirmi altın altını geliştireceğim, sonra demiri geliştireceğim.
Güzel fazlalık eşyalarını sandığa koy da belki işimize yarar.
Aynen. Abi altın iki seviye oldu. Hallettim.
Ne yapayım?
Halay çek.
<laughs> Tamam.
Allah Allah. Adama bak ya. Demir, demir güzel.
Sen bana kazma at. Ya da dur demire gideyim ben.
Kazmaya ne gerek var, sen varsın ya. Za. Mustafa bana yapmıştı, ben de sana yaptım.
Güzel çık şuradan. Zaten hepten dolmuşlarla.
<laughs>
Bu ne lan?
Dolmuştur. <laughs>
Ben gidiyorum ya, bekleyemem.
O videoda sağ üstte var abi. Gidin.
Yok. Bak şimdi bu atlatacağını zannediyor. Bu muhtemelen pembe. Oğlum ben kimim ya? Ben kimim de sen kimsin ya? Sen kimsin oğlum?
<laughs> Nasıl küçümsüyor adamı.
Oğlum şerefsizin teki ya.
<laughs> Vay be. Şuradan yemek alayım abi. Bir...
Var ya emin ol benim kim olduğumu bilseydi benim yanımdan geçmezdi. Gel gel. Hatta buradayım lan, geliyorum. Sen de gel. Oh mis gibi tam istediğim şekil.
Ne oldu ya?
Fark etti beni. Yüksel Egg nerede? Oha Ege bak.
Bilmiyorum abi.
Yuh obsidyen kaplamışlar.
Ciddi misin?
Harbiden.
Oo abi o sıkıntı o zaman. Ona ben full kazmayla gitmem lazım.
Adamların şu an evinin üstündeyim ha.
<laughs> Kaç obsidian var abi?
Yüksel bana elmas balta at. Bir tanesini kırsam kırıyorum Ege'ni.
Bende de yok ki abi ya. Abi bizim gelişmemiz lazım.
Elmas.
Biz bekleyelim bence.
Lan ortaya gitsene. Sen gittin başkasının evine. Manyak mısın sen ya?
Orta şura mı ki lan? Dur şuraya bir yol çekeyim ben. Abi arkama bakman lazım senin.
Güzel ben şu an adamların şeyindeyim. Güzel ben şu an adamların şeyinde gizleniyorum.
Tüh ya, ben nasıl gideceğim oraya? Öyle mi? Abi boşuna gizleniyor. Kıramazsın ki. Dön bence sen. Hem de bir arkaya bak. Ben görem göre. Aha düştüm lan.
Kim düşürdü?
Kendim <laughs> düştüm.
Yüksel.
Shift, Allah belanı versin. Shift.
Oğlum adamlar nerede lan?
Shift'i. Allah Allah. Abi blok alıp benim oraya yol çektim. Ora orta bak. Ortayı buldum ben. Tamam güzel.
Aferin. Ortayı daha yeni bulmuş ya.
Aferin size.
Bu adamın da diamond dışı.
<laughs> Or Ortayı keşfettim.
Yüksel maviye gideceğim.
Abi git de kıramıyorsun ki işte sorun.
Oğlum.
Ne oluyor lan? Oha.
Yüksel.
Ha.
Of laga bak.
De oha.
Yüksel ben atlayıp oraya <laughs> geliyorum. Kolay ölme yöntemi.
Yani üstünde bir şey.
Yüksel. Oğlum bak az takım kaldı, birinci olalım hadi.
Abi gel de. Tamam tamam oluruz da sen benim bir arkama bak. Biraz koordineli ilerleyeyim.
Tamam.
Adam var mı onu söylesem bana.
Ege kim bakacak?
Ege bakarız abi, ona gelip geçip bakacağız.
Arkadaşlar kazanacak takım biziz de nasıl yani, hangi atraksiyonda kazanalım onu düşünüyoruz ya.
<laughs> Ulan adama bak ya. Abi dört takım var. Şu kırmızıya uyuz oldum ben.
Ya kırmızıya gerek yok. Biz şimdi İge, İgilerini diyecektim.
<laughs>
Eglerini patladım. Yüksel sağ yap.
Ha şöyle tamam okey.
Aynen. Ya sen zaten biliyorsun. Bence sen yolu yap, ben hemen elmaslar alayım. Sen direkt
Arkama adam gelir de ondan korkuyorum ya.
bizim egimize gitseler gidiyorlar ha.
Gitseler giderler aynen.
Lan herkes obsiden yapmış ya. Hadi Yüksel hadi.
Biz niye yapamadık abi, ben onu anlamadım. Adamlar çok...
Yüksel kırmızı takım elendi bak. Eray bilmem ne kesiyor.
Oha. Bizim yapacağımız o yaptı, helal olsun. Bitti. <laughs>
İntihar edeyim ben ya. İntihar edeyim. Bu ne ya?
Ulan ne güzel atladı ya. Oraya montaj çakarım.
<laughs> Böyle bir...
<laughs> Ulan ya.
Ulan ya.
<laughs> Aynı anda diyorsun.
Helal, adam altın iki seviye yapmış.
Oha deli lag var ya.
Yüksel ortaya gidip elmas alalım. Ondan sonra savunmada kalalım. Kızdırma beni hadi.
Abi alacağız da işte kolay değil ki.
Ulan hep senin yüzünden yeniliyorum ben ya. Şimdi adamlar gelecek demir setli.
Ya kolay değil işte. Al abi al. Obsigen çaktım.
Helal.
Biraz bence obsigene yoğunlaşıp öyle gidelim, daha iyi olur.
Lan hayır. A, elmas alalım da ondan sonra gidelim. Yüksel ya.
Abi sen bir gitsen hemen. Yol çekmeye devam et, ben şu obsigeni koyup geliyorum.
Yüksel altın. Yok. Yüksel. Demir dört seviye. <laughs> Artık sınırsız demirimiz var.
Aynen tamam, sen blok aldın mı abi?
Deri set çek.
Tamam dur set çekip.
Ya ben blok alırım. Şimdi şeyimiz var. Bizim sınırsızım var ya. Sıkıntı yok da.
Tamam abi hadi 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 hızlı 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 hızlı. Biraz koordine ilerlememiz lazım.
Bence de.
Kırmızı gitti abi. Adam öldü zaten değil mi? Çıktı oyundan.
Yüksel. Oo bana.
Oha bir daha gitti lan.
O mavi takımın yumurtası kırıldı. Yüksel. Mavi takımdan hemen sonra bize gelecekler.
Abi sadece yeşil kaldı.
Çabuk geliş Yüksel. Hayvan gibi geliş çabuk.
Vallahi bize gelecekler. Aynen haklısın.
Ya Yüksel sen git elmas al. Tamam ben gideceğim. Sen gitme ya. Bırak tamam.
Abi sen git, gözün seveyim çabuk git.
Tamam sen Ege bak. Kesinlikle Ege bak.
Tamam tamam Ege bakıyorum abi. Ek ben de sen hemen elmas almayı bak.
Sen çok da Ege bakma. Biraz da geliş. Bende sınırsız blok var. Ya sınırsız değil de işte bayağı var.
Aynen abi aynen aynen.
Ondan sonra yolları kıyalım. Kıyalım.
Kıyalım.
Kıyalım.
Küçük Uğur.
Küçük uyu. Yüksel sen benim arkama bakmaya gerek yok. Ben senin gibi korkak değilim.
Vay vay. O korkaklıktan değil, önlem alma açısından.
Yüksel iki takım kaldı. Farkında mısın? Adamlar bize yardıracak.
Aynen ben obsigen koyuyorum zaten, sıkıntı yok.
Yüksel.
Her türlü halledeceğiz abi.
Kerem ve Gamer var. X D bilmem ne Gamer. Ulan bunların sülalesi tipsiz. Biz bunları yeneriz hadi ya. Bize yenilmek yakışmıyor Yüksel.
Sülalesi tipsiz. Abi Candycraft'ta nedense oyun kasıyor lan.
Senin oyunun olduğu için.
Allah Allah. Candycraft'ta mı sorun var artık, ne diyeyim ben?
Ya bende yüz yirmi F P S, yüz yirmi yedi falan. Şimdi dört yüz F P S diyecek.
Abi ben de iki yüz elli F P S. Ben iki yüze düştüm mü kasıyor olarak algılıyorum.
Tamam.
Ya böyle de rekti çekerim. <laughs> Ulan ya. Build Battle'da ne G G olmuştu.
Oğlum bunların elmas nerede ya? Bir sürü altın aldım, elmas yok ya.
<laughs> Abi biraz karışık yapıyorlar mapleri ya.
Dur şunun içinde muhtemelen. Dur.
Ben olsam dümdüz map yaparım. <laughs>
Lan şimdi adam gelecek öldürecek beni ya. Buldum altını, vallahi buldum.
Altın değil, elması bu.
Elması buldum. Hatta fazla elmas aldım Yüksel. Bizim kırmızı nerede?
Koş koş, çabuk gel, çabuk gel, hızlı gel, hızlı hızlı hızlı.
Bizim kırmızı nerede? Niye lan? Diye abi. Aynen dur az.
Bizim yol havada biraz.
Abi dur abi dur dur dur. Lan, lan bu kırmızı bizim yol mu? Dur.
Yok kırmızı değil, biz yeşiliz.
Aynen yeşiliz değil mi biz?
Aynen.
Yeşil Allah'ım lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim.
Sen dolan dolan, ben sana söyleyeceğim, ben görüyorum ortayı.
Ölmezsem. Tamam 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 tamam.
Etrafta koş.
Şu ben miyim? Şu ben miyim? Şu bizim. Biz yeşiliz değil mi? Buldum vallahi buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum.
Ha neredesin, ben seni göremedim ben.
Biz yeşiliz.
Ha gördüm gördüm, blok çekiyorsun, aynen ora ora gel.
Ay. Bir de şuradan düşüyormuşum var ya. Ne kötü olur.
Sakın.
Yüksel. Ölürsem hakkını helal et. Koşamıyorum da. Yüksel şu altınla elması vereyim de öleyim ya. Tövbe.
Aynen ya, ver sonra öl, sonra gerek yok zaten.
Yüksel bende kazma var. Şimdi ben direkt et yiyeceğim. Et yiyeceğim.
Abi gözün seveyim yavaş gel bak, şifre gel, korkuyorum.
<laughs> Geldim, altın nerede bizim? Yüksel sen çabuk altını geliştir.
Aşağıdadır aş.
Ben yolları kıracağım. Hadi.
Tamam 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 tamam.
Ok alalım çabuk Yüksel ya. Of.
Çok şey oldu da neyse.
Elmas lazım. Yüksel şu elmasları al. Yüksel şu elmasları al.
Nerede?
Sen el, elması geliştir.
At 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 at.
Ege'de bak.
Altını geliştireceğim ben.
Elması gel.
Altını son seviye yapacağım.
Ulan bu kadar koordinalıyız ya. Yenilmeyiz.
Koordina.
Koordina. Bende yirmi var.
Abi üç diamond daha olursa şeyi geliştireceğiz.
yirmi. Şimdi ben çabuk diyeceğim.
O yirmiymiş lan.
Lan boş ver sen şimdi Diamond'ı geliştir bir de Ege bak.
Kafam karıştı lan bildiğin.
Motor geçme şimdi başlayacağım. Ben yolları kıracağım gelmesin.
Aynen abi dur, ben altından obsigen çakayım.
Ondan sonra bayağı gelişip yardıracağız.
Aynen. Abi ben üç tane obsigen çaktım.
Arkadaşlar bu arada ikimizin de P V P'si iyidir.
Yok beni katmazsak.
Yok lan senin de iyi.
Gerçi fena değil ya. Ölmeyecek kadar.
Yüksel'in fena değil, benim de iyi işte, iyi sayılır.
Aynen.
Şu yolu kırayım da ben. Yüksel etrafa mutlaka bak. Şimdi ok atıyormuş adam, öldürüyormuş beni. Adama ne dümdüz giderim ha.
Dümdüz. Öyle dümdük. Öyle reklam vardı lan. <laughs> Vay be.
Öyle dündük. Aynen lan. Yüksel öyle dündük.
Hatırlıyorsun değil mi? Abi şimdi obsigenin şuraya koyayım dur.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Ne alaka?
Bu Egg Wars'ı da zaferle kapattık.
Ne alaka oğlum?
Yüksel bir tane yolu kırıyorum, sen öbür yola bak. Ortaya giden yola bak. Ortayla işimiz kalmadı. Adamlar muhtemelen ortayı domine edecek. Ortaya da ihtiyacımız kalmadı.
Aynen, ortaya ihtiyacımız kalmadı, her şeyimiz var. Abi Diamond aşağıda mı? Yoksa nerede Diamond?
Diamond. Diamond orada ya. Egg'in yanında sayılır. Yani Egg'in biraz ötesinde, çok da yanında değil mi?
Ha gördüm, tamam tamam gördüm. Okey.
Çok sana attığım diamondlarda daha rahat geliştirirsin.
Aynen.
Yalnız bunların ikisi de noob. Ben.
Tamam abi, Diamond iki seviye, sorunumuz yok. Süperiz.
Ya helal helal vela vel vela bank bank.
Ha bu el bizim gibi geliyor da. Hadi bakayım.
Aynen.
İnşallah. Güzel geliştik.
İnşallah.
Abi adamların egi ne durumda? Bir bakar mısın sarıya?
Onlar yüzde yüz obsidyen oğlum. Bu saatte yani obsidyen. Zaten bence onlar obsidyen yapmayı bekliyor. Ondan sonra direkt bize saldıracak. Ben ortaya giden yolu da kırıyorum hemen.
Aynen abi biz de bir gelişelim.
Sel bak arkaya bak. Arkadan gelirse adam şak diye egimizi patlatıyor oğlum.
Ha Ege yol çekerse diyorsun. Anladım. Tamam dur bekliyorum. Egg'de hiçbir şey yok şu anda. Egg sağlam abi.
Tamam. Bak şu Egg Wars Duo'yu sevdim.
Aynen aynen güzel. İki kişi olmak güzel.
İki takım ya. Bu arada arkadaşlar Egg, Candycraft her gün kendini geliştirdiği için güncel bir server.
Aynen.
Yani güncel mini games'e ekliyor.
Tek sorunu lag yani. Arada bir şey oluyor. Drop oluyor.
Ya arada lag oluyor da o MyPlex'e de oluyor. O internet bağlantınızda sıkıntı oluyor o zaman.
Aynen bazen internet bağlantı. Abi ben set çekiyorum.
Yüksel'in interneti kötü ya. Yüksel kötü ya yalnız.
Abi kotayı açmışım ya ondan ya.
Tam Samsun'da. Bu arada ben Samsun'dayım. Yüksel Ankaralı değil mi Yüksel?
<laughs> Aynen. Hop.
Hayvan gibi ek kırdım, kazma bitti. Bitecek yani, az kaldı.
Abi ben zincir set çektim.
Tamam şu an rahatız gibi. Yüksel yenmeye hazır mısın?
Zincir set çektim. Hazırım abi.
Allah düştüm.
<laughs> Yüksel yenmeye hazır mısın diyor, düşüyor adam ya.
Tek tek otuz altı altınım vardı. Sıkıntı yok. Bizde altınla şey var.
Abi ya.
Oha bu kim lan? Korktum bir an var ya.
<laughs> Setli falan değil mi?
<laughs> Lan
Ulan ya. Hiç set beklemiyordun değil mi benden?
ne?
Nobum ya güya.
Ben senden seti keşfetmediğin için.
<laughs>
<laughs>
Ulan ne adamsın ya.
Ne adamım Yüksel?
Aha soruya bak al işte. Beni bitirdi şu anda ya abi.
Balta aldım. Neden balta aldım bilmiyorum. Yine kazma alacağım. Yolu tamamen kırayım. Yüksel.
Aynen abi.
Bana elmas at. Ok yapacağım. Savunmada kal.
Abi dur ki hemen geliştireyim. beş diamond gerek. Son seviye yapacağım diamond'ı.
Oo süper altın bak süper ya, çok sevdim.
Aynen çok güzel ilerliyoruz abi. İnşallah alacağız ya.
İnşallah ya.
Hadi bakayım şuradan şöyle hop.
Arkadaşlar bu arada şaka yapmıyorum. Biraz trollüm de Egg Wars'ta harbiden çok iyi oynuyorum. Lag olmasa yani kesinlikle birinci diyebilirim.
Aynen. Abi diamond'ımız son seviye, hayırlı uğurlu olsun.
Yüksel.
Efendim.
Harbi helal olsun be. Yüksel ben iki saat, bir buçuk saat, iki saat Egg Wars oynadığımı bilirim.
Eyvallah.
Ve zafer kazandığımı da bilirim.
Ben de bilirim ya. <laughs> Ben kazandığımı bilirim.
Sen kazandığını bilmezsin. Sen noobsun çünkü.
Aynen.
Adamlar şu an bizden korktu biliyor musun? Korktu.
Korkacaklar tabi. Abi beş diamond'a elmas kazma alacağım.
Yüksel.
Efendim.
Ben iki kişiye tek kazanmıştım bilirim, biliyor musun?
Adam pro işte ya.
Lag oldu lan. Tamam gitti.
Lag mı oldu? Vay terbiyesiz.
Yalnız kendimi övmüş gibi oldu değil mi şu an?
Aynen övdün ama neyse. İdare edeceğiz abi. Uğur'u da böyle kabulleneceğiz falan.
Yani.
Abi kasıyor, ben böyle candycraft'ta osururum ha.
Oğlum senin internetin kötü. Benim iyi şu an. Senin yüzünden yenilmeyelim Yüksel.
Yok abi, bağlantı full gözüküyor. Bende sorun yok.
Şimdi ben elmas alacağım.
Al abi, elmas al.
Ok kaç alt şeydi?
Ben başka ne alabilirim? Ya dur, blokları çakayım.
Oğlum demir set yapsana kendine.
Çekeceğim abi, çekeceğim dur.
Yüksel, onların bize gelmesini mi bekleyelim? Yoksa biz mi onlara gidelim?
Abi gelişince biz onlara dalalım. Hiç uzatmayalım bence.
Aynen. Şimdi bir
Abi gel sana altın elma atayım.
atarsın oğlum, dur.
Tamam bekliyorum. Gelince atarım, söyle. Abi şu anda hiçbir eksiğimiz yok ha.
Sayılır.
Tek demir setimiz sıkıntı.
Oğlum demir set falan elmas kılıç daha var lan eksiğimiz sende.
Gel gel atayım sana. Al al.
Şimdi ben tam sen at, ben alıyorum.
Yeter mi?
Yeter.
Okey abi.
Şimdi şundan aynen şunu aldım.
Diamondları tekrar gömçüreyim ben. Abi yirmi iki diamond yapıp şey yapacağım. Ee, en iyi kazma var ya, ondan alacağım. O olmuş lan zaten.
Güzel.
Deli gelişiyor diamond son seviye.
Yüksel. Sen kazma alırsın. Ben adamları oyalarım. Sen
Tamam abi, sen adamları oyala ben kırayım, okey.
Aynen. Şimdi gereksizleri koyacağım.
Ulan bu oyunda çok ciddi <laughs> oluyoruz biz ha.
Aynen aynen. Build Battle'da falan. <laughs> O kadar ciddi oldum.
Bu oyunda çok ciddiyiz ha.
Yüksel.
Efendim.
Yemek al. Her acıktığında altın elma yeme. Canın düşmeye başladığında altın elma ye.
Ha ben yay da aldım. Ok lazım.
Tamam. Senin yay almana gerek yok da neyse artık.
Ya da büyülü yay mı alsaydım ya? Ya da dur ben büyülü yay alayım. otuz iki tane yapayım da. Onu kullanayım.
Büyüsüz almış. Kalitesiz adam.
Abi sen ok kullanmayı biliyor musun? Oha kırdılar lan.
Ver arka plana Samanyolu müziği.
Oha öldüm lan oğlum.
Yüksel. Kaç Yüksel. Kaç. Bu kim lan?
Abi kaçması mı kaldı, öldüm ya.
Yüksel Durukan elendi diyor. Kendim atlarımdan intihar ettim. <laughs> Ulan o kadar konuştuk da elendi.
Ya o <laughs>
Yüksel ne kadar noobsun. Adamlar geldi egimizi kırdı ya.
Ya çok koydu bu ama ya. O kadar koordineli ilerleyip elenmek gerçekten koydu Uğur ya.
Yüksel çok noobsun oğlum. Var ya adama diyorum ki Ege sahip çık. Ege obsiden kaplı diyorum.
Abi ne bileyim, biz o kadar koordine olduk ki.
Lan neyi ne bileyim Ege var bu.
Abi bak dinle dinle be. Biz o kadar koordine olduk ki gelişmeye şey, ben Ege unuttum.
Ha geri zekalı. Bilseydim ortaya yol.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı üzüntülü oldu. Çok koydu yani o kadar gelişip şey yapmak. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.
Hoşça kalın.